Şimdi başlıkta burada da notlar almıştım. Gireceğim konular. Yani bugün çok konuşuyor işte laiklik meselesi. Bakın değerli dostlar, birçok açıdan Osmanlı da laik bir devletti. Yani şimdi bunu söyleyince birileri o falan. Yani zannediyor ki insanlar bugün kafalarında olan o. Tabii yani o kafalarında olan şey de doğru şeriat devleti falan filan değil de. Zannediyor ki Osmanlı öyle bir devletti. Hani son anayasada yazılmış ya devletin dini diye. Ondan sonra ama zaten Osmanlı'da o anayasa dediği süreç belki 50-60 senelik bir süreçten bahsediyoruz. Ama onun dışında şimdi genel manada baktığımızda Osmanlı neyle yönetiliyordu? Osmanlı Devleti ve içeride sosyolojik kurallar, kanunlar neydi? Bakın buradan nereleri anlayacağız? Örfi kanunlardı. Yani gelişmiş evrensel kanunlar ki Batı'nın bizden aldığı. Kanuni Sultan Süleyman'a ünvanını veren şey bu. O kanunları düzenlemiş olması. Yeniden ve dolayısıyla o gün yani 1500'ler 1600'lere geldiğimizde o barbar ilkel Batı işte kendini bugün vitrinini süsleyip bize medeni diye anlatan Batı o vitrini süslemeye başladığı 1600'lü yıllarda bizim kanunlarımızı aldı. Buradaki bir parantezle şunu da anlatalım. Millet diyor ya işte biz niye bütün kanunlarımızı Batı'dan aldık, İsviçre'den çok medeni kanun aldık, öbür taraftan bilmem neyi aldık falan filan. Bak anlatayım niye diyor, niye aldık. Şimdi onlar bizden aldı ya. Sonra biz işte bazı konularda geriledik vesaire. Neyse biz devleti revize ettik. İşte yeniden kanunları oluşturacağız. Bunun için hukukçular lazım. Şimdi kaç tane hukukçu kalmış? Atatürk'ün çevresine güveneceği milli kaç tane hukukçu kalmış? Şuradan anlayın. İsimler vermeden söyleyeceğim. Azeri o günkü buradaki Rus Büyükelçisi ondan sonra diyor ki Mustafa Kemal Paşa ne yapsın? Yanında iki tane paşa vardı toplasan güvenebileceği. Yani böyle dediği ortamda. Neyse savaşın sonunda o gün görev verdiği kişiler, ben bunları Asilkan'da isimlerini de yazdım. Aynen diyorlar ki günü geldiğinde biz bir cümle yazmamıştık, yazamamıştık. Paşanın önüne geldik. Ne olacak? Devlet kanunsuz mu kalacak? Alınan, çünkü şey önemli. Şimdi kanunun şurasını yapayım, burasını bozayım derken hukukçu da değilseniz, hukukçu da yoksa yapan darmaduman edersiniz her tarafı. O yüzden kalıp halinde işleyen bir şeyleri almanız lazım. Onlar da buradan almış 200 sene önce zaten. Aldık. Peki bana birileri söylesin. O gün ama o gün, bugün değil bak. Bugün söyler, o neler söylersiniz. Bu da şaşırtıcıdır. Dönüp bir önceki döneme yani Osmanlı'nın son 1800'lerin sonunda da söylerseniz çok şaşırırsınız. Ama o gün itibariyle ana o işte alınan medeni kanun vesairede efendim İslam'a aykırı olan kaç tane madde çıkartır bulursunuz? Bir çıkartsın herkes bakayım. Çıkartan var mı?
Yani bakın bazı şeyleri böyle çok başka başka değerlendiriyoruz. Ama şuraya geleceğim. Osmanlı örfi kanunlarla yönetiliyordu. Osmanlı'da sadece Müslümanlar İslami şeriat usulüne göre muhakeme ediliyordu. Bu kadar. Dolayısıyla Osmanlı'da imamla devlet başkanı da ayrı mıydı? Ayrıydı. Yani din işiyle devlet işi ayrı mıydı? Ayrıydı. Osmanlı laik değil. Şimdi bunu söyleyince insanlar niye kızıyorlar acaba bana? Yani siz bugün bir şeriat devleti falan diyor. Nerede olmuş bu? Osmanlı'da, Selçuklu'da, Hazreti Efendimizin kurduğu devlette böyle bir şey mi olmuş? Yani siz nasıl bir şeyi özlüyorsunuz? Akıl dışı. Yani İslam'ın zorla kabul öyle bir şey olabilir mi? Bol münafıklı bir dünya mı istiyorsunuz? Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şey tabii istemediği için ne yapmış? Medine Sözleşmesi ile devleti kurmuş. Niye? Devletin içindeki başka unsurlar var Müslüman olmayan. Ama devleti kuran, yöneten içindeki ağırlık Müslümanlarsa o Müslümanlar zaten Müslüman gibi yaşar. Ondan sonra lar. Şimdi bakın nereye geleceğiz? Devletin dini olur mu? Ya herkes yine aynı böyle. Hep siyah beyaz. Bir taraf diyor ki olur, bir taraf olmaz diyor. Oo, birbirleriyle kavga ediyorlar. Ya peki farklı bir şey olabilir mi acaba? Olur olmazdan farklı bir şey olabilir mi acaba? Bence olabilir. Nereye baksak o işaretleri görürüz. Olabilir. Bayrağa bakınca görürüz. İstiklal Marşı'na bakınca görürüz. Her yerde görürüz. Devletin dini olmaz. Olamaz ki, nasıl olsun yani? Kur'an-ı Kerim insanlara inmiştir. Devletin nasıl dini olabilir? Bakın şimdi ama bunu karıştırmayalım. Devletin misyonu dindir. Bak. İkisini birbirine karıştırmayalım. Devletin dini nasıl olur? Devlet nasıl namaz kılacak, oruç tutacak, hacca mı gidecek devlet? Nasıl yapacak? Nasıl olacak? Çünkü Kur'an-ı Kerim devlete, topluluğa, gruba gelmemiş. Kur'an-ı Kerim insana gelmiş. Bunları tarif ediyor. Yönetim kitabı değil ki Kur'an-ı Kerim. Yani bir şeyleri ezbere konuşmamak lazım. Ha ama bak burada bir şey ekliyorum. Devletin dini olur diyenlerin bile konuşamadığı bir şeyi ekliyorum. Devletin misyonu dindir. Bütün devletler için de geçerlidir. Onların hani kendi dini, o dinsizlik dini dedik ya, paganik normlar, normlaştırma dedik ya. O yüzden bütün devletlerin bayrağı en az ihtimalle arması dini simgedir. Değil mi? Yani birileri burada böyle konuşuyor ya, devlet dili falan filan. Bayrağına bak, bayrağına. Yani çok konuşuyorsun. Bayrağına bak İngiliz'in. Alman'ın bayrağında yok, armasına bak. Yani Vatikan, o kutsal Roma devletleri genelde şeritlidir. Ama armasında vardır. Haç. Ondan sonra işte ne bileyim formasına koyar adam. Ama biz o kadar böyle karman çorman olmuş ki bizdeki her şey. Bizde çıkar milli, ben hatırlıyorum yani 90'larda milli futbolcu şöyle kaldırıp dua ettim. Oo şeriatçı diyorlardı hemen. Ya karşındaki takım burada haçla çıkmış ya sahaya. Ne şeriatçısı? Adam dua ediyor ya. Bakın hep birbirine karıştırdık her şeyi. Ve maalesef şu anda da bunu yapıyor ve bunu böyle kavga yönünü yapıyoruz, devam ediyor. Keşke barış için birbirine karıştırsak ya.
Bizim dinimiz İslam. Barış, barış bizim. Bizim temel meselemiz barış ve adalet. Onun için ne yapıyorsak bunun için yapmamız lazım bizim. Yaptığımız şeyin barış ve adalete aykırı olması mümkün olabilir mi? Eğer öyleyse o zaman bizim yaptığımız şey İslami değil. Adalete ve barışa, teslimiyete, birliğe, bütünlüğe aykırıysa, tevhide aykırıysa nasıl İslami olur? Allah aşkına böyle burada bir şey yazarken bile bunu düşünün ya. Yazdığım şey nereye gidiyor? Sonucu ne? Bir insan veya bir topluluk açısından ne yapıyor bu şey? Eğer barışa, adalete aykırıysa yazdığın şey İslami de değil, insani de değil. Veya yaptığın şey, yaptığın hareket. Allah aşkına. Çok önemli olduğunu düşünüyorum değerli dostlar. Dolayısıyla böyle bir girişi yaptık. Çok konuşacak konu var bu konuda. Ben böyle bir üstten şöyle toparlayarak girmek istedim. İlk başta girerken söylediğimin önemli olduğunu düşünüyorum. Hani uzunca anlattım ama dedim ki Hazreti Ali'nin evindenim, Hazreti Ebubekir'in devletindenim. Birbirine o gün bir karşıtlığı olmayan insanlar üzerinden birbirimize karşıtlık böyle çeşitli, acayip yani nerelere kadar gidiyor. Her ikisinin sebebi var mesela, bir tanesi sesli zikir, sessiz zikir. İkisi de Peygamber Efendimizin ikisine iki sebeple önerdiği şey. Ama bundan dolayı kavga ediyor adamlar ya, öyle yapılır, böyle yapılmaz, böyle yapılır diye. Yani bir kere hani ikisinin de sebebi var, ikisi de yapılır da. İkincisi sen böyle yap, sana ne? Öbürü öyle yapıyor, sana ne? Yani senin yaptığın, senin yaşayışını engellemiyor, sana getirip çomak sokmuyorsa sana ne ki yahu? Sana ne? İşte bakın bu. Bu işte devletin misyonu. Yani İslam'ı, dini insanlara doğru, adil bir şekilde anlatmak. Nitekim 1000, 1100, 1200, 1300, 1400'e kadar özellikle. Hayırdır inşallah. Yayında herhalde kesilmeler mi oluyor? Özellikle orada işte Anadolu'da, Balkanlar'da ta Orta Avrupa'ya kadar İslamlaşma, hatta bakın Martin Luther çıkmasa, yani o papazcı devlet anlayışına karşı, o Katoliklerin o hegemonyasına karşı bir seçenek olarak ortaya çıkmasa, detayına girince çok bununla ilgili çok veri var. Avrupa'da ciddi biçimde insanlar İslam'a dönecek, dönüyor. Niye? Çünkü adil bir sistem kurdun. Gittiğin yerde adil davran. Bugün Sırplı, Yunanlı niye diyor bir an önce Türkler buraya gelsin? Onlar vergi alıyordu, bunlar her şeyimizi alıyor diye. Niye? Adalet dolayısıyla. Şimdi biz davranışlarımız açısından o Sırp'ı, Yunan'ı, Macar'ı, öbür tarafta işte Iraklı, Suriyeli'yi, aşağıdakini kurtardığımız, o bugün de aynısı geçerli ya, şimdi Afrika'daki mesela kurtardığımız sömürülmüş adamlara gidip de günlük hayatın içerisinde bile o Batılılar gibi davranışlar sergilersek ne olur?
Tuhaftar adam değil mi yani? Allah Allah der ya. Bizim bekliyorduk yıllardır Türkler geri gelecek diye. Türkler geri geldi ama gittikleri gibi gelmediler. Ha? Ya değil mi? Bu arada çok ilginç. Ben akşama programı taşıma sebebim ya sabah herhalde az kişi katılıyor diyeydi. Sabahları daha çok oluyormuş seyirci. Çok ilginç. İzleyicimiz daha çok insana ulaşıyormuşuz. Tekrar herhalde önümüzdeki haftadan itibaren tekrar sabaha taşıyacağız biz bunu. Daha fazla kişiye ulaşalım diye akşama taşıdım ama eyvallah. Eyvallah Gül Bahçesi. Hamd Allah'a mahsustur, evet. Evet değerli dostlarım, böyle bir giriş yapmak istedim bu seriye. Çok konuşacak. Devlet, din, demokrasi dediğimizde çok konuşacak şey var. Devleti çok iyi bilmeyen bir kesimimiz var. Dini çok iyi bilmeyen bir kesimimiz var. Dindar olduğu iddiası ama dini bilmeyen kesimimiz var. Dindar olmayan dini bilmeyen. Devletçi olup devleti bilmeyen, devletçi olmayıp devleti bilmeyen. Ondan sonra tabii bilenler de var, olmaz mı? Ama bizim zaten vesilemiz bilmeyene vesile olmaya çalışmak. Ve demokrasiyi bilmeyen. Mesela demokrasi hemen o, ya Batı bunu öyle pis, öyle kötü yapmış ki maalesef. Yani kavramın içini kendine göre. Şimdi bakıyorsun demokrasi nereden gelmiş? Oradan. İşte hep hatırladığımızda Irak'a demokrasi getireceğiz. Şimdi dolayısıyla demokrasi Müslüman insanın veya mazlum insanın veya özellikle bu coğrafya insanının böyle nefret ettiği acayip bir şey. Böyle Batılıların kötülüğü, pisliği haline gelmiş. Halbuki İslam'ın kendi içi demokratiktir. Yani demokrasi kabaca çok halkın yönetimi, halkın kendini idaresi demek. Aslında herkesin özgürlüğü, özgürce Allah'tan başka kimseye kul olmadan iradesini ortaya koyabilmesi demek. Dolayısıyla İslam'ın içinde aslında bu. Hadi gelin biz buna başka bir isim koyalım o zaman adına. Ama anlayış olarak işte sevgi ve saygının zorunluluğu ta dinimizin isminden başlıyor. Mecburiyeti, yani bu hayatta barış içinde, huzur içinde yaşam, huzur İslam'da diyoruz değil mi? İçinde yaşayabilmenin temelinin sevgi ve saygıdan başladığını söylemek demokrasi. Yani birbirine sevgi ve saygı içerisinde olmak demek demokrasi. Eyvallah, Nizam-ı Mülk. Devleti konuşurken gireriz, Nizam-ı Mülk'e de değiniriz. Ya biz öyle bir kandırıldık ki Allah aşkına. Yani diyeceksiniz ki bu sefer de ya demek ki biz çok kanmaya teşni bir milletiz. Durmadan kandıracak. Bundan sonra kandıracaklar demek bizi. <laughs> Yani kandırılacaksak kandırılacağız. Kandırılmak çok acayip bir şey değil. Kandıran da sorun. Biz adam gibi yaşayalım da birileri bizi kandırıyorsa günah onların boynuna yani. Ne yapalım? Biz adam gibi yaşıyoruz. Ben tabii ki kendi hayatımda çok kandırılırım.
Ondan sonra böyle övünerek söylemiyorum bunu, hani kandırdım, o ne güzel kandırıldı <laughs> falan diye değil. Ama bazı şeyler vardır ki öyle düşünmezsiniz. Ben bunu çok hayatımda yaşıyorum. Hatta böyle çevremdeki dostlarım bazen bana şunu diyorlar. Ya sen öyle düşünmediğin için aklına gelmiyor o senin. Gelmiyor hakikaten. Dolayısıyla öyle bir şey olabileceği. Aa bir bakıyorum sonra öyle olmuş. Aa diyorum ondan sonra. <laughs> Diyorum yani. Ama ne yapayım yani. Sonuçta bakın ne dedim? Hani bakın hep başkaları kandırmak, kandırdı bizi. Efendim küreselci şöyle yapacak. Bize ne yahu? Ne yapıyorsa yapsın. Onlar ne yapıyorsa yaparken biz ne yapıyoruz? Onlar öyle şeyler yaptı ki geldi tepemize Demokles'in kılıcı gibi çöktü. İşte ya çok güzel bir örnek şimdi aklıma geldi. Yani nereden geldi işte. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu. Değil mi? Çökmüş, almış, içeride namaz bile izin vermiyorlar. Ne yapıyor? Gözüyle kılıyor namazı her gün. İşte hikaye bu. Şikayet mi ediyor? Beni aldılar, şöyle yaptılar, böyle yaptılar. İslam bu. Ona gelen tebliğ olanı yerine getiriyor. Öbürleri de ne diyelim yanlışlar yapıyor. Belki cehennemlik oluyorlar. Yapıyorlar, yapacaklar. Yani bu dünyada batılı önlediğimiz, bitirdiğimiz bir zaman dilimi olacak mı? Olmayacak. Bu dünyanın varoluş sebebi o olacak. O yüzden bakın çok tekrar ediyorum belki bunu ama bu noktada düşünmemiz çok önemli. Herkes kendi hayatında bu noktada düşünsün. İslami manada veya burada beni izleyen ama çok da ben böyle kendi hayatımı öyle düşünmüyorum, öyle o kadar yoğun İslami yaşamıyorum diyen de insani manada şunu bilsin ki hepimiz kendi yaptığımızdan sorumluyuz. Yani bu sadece Allah'a karşı sorumluluğumuzun dışında kendimize, ailemize, ülkemize karşı sorumluluğumuz da böyle bir şey. Kendi yaptıklarımızın karşılığını yaşıyoruz. Bakın Allah bize vermiş, nefesi alıyoruz böyle. Aldık nefesi. Hay, hayat. Aldık. Özgürüm bak. Hani şu konuşmaları anlatmak için yapıyorum. Ama konuştuğum, bir cümle söylediğim, bir hareket yaptığım an o hareketim neyse ona bağımlı. Onun karşılığını alacağım. O yüzden iyi iradeler diliyorum herkese. İnsanın özelliği bu. İradesiz, disiplinsiz yaşamak, o hani adına özgürlük diye kandırdıkları o değil. Hürriyet o değil. Hürriyet insanın iradesiyle yaşadığı ama başka insanın iradesinin altına girmediği, sadece Allah'ın iradesi ve kendi iradesi, Allah'ın ona verdiği iradeyle yaşadığı hayat demek. Bunu birbirine karıştırmamak lazım. Devlet, din, demokrasi dedik. Bayağı bir şeyler söyledik bu programın içerisinde. Ben öyle düşünüyorum. Yani şu 46 dakikayı böyle birkaç kere izlemek gerekiyor. Ben kendim için de söylüyorum bunu. Ve bitirirken izninizle şununla bitirmek istiyorum.
Rahmet olsun. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Cevher-i la mekan, benim kevnü mekana sığmazam. Kevnü mekandır ayetim, zata gider bidayetim. Sen bu nişan ile beni bil ki, nişane sığmazam. Kimse gümanı zan ile olmadı hak ile biliş. Hakkı bilen bilir ki ben zan-ı gümana sığmazam. Surete bak vümaniyi suret içinde tanı kim? Cism ile can benim, veli cism ile cana sığmazam. Hem sedefim hem inciyim, haşr-ı sırat. Bunca kumaşı raht ile ben bu dükkana sığmazam. Genci nihan ben uşayını ayan benim. Uş, gevheri kan benim, ben uş, bahr ile kana sığmazam. Arş ile ferşü kafı nün, bende bulundu cümle çün. Kes sözünü uzatma, kim şerhü beyana sığmazam. Gerçi muhiti azamım, adım Adem durur Adem'im. Dar ile kün fekan benim, ben bu mekana sığmazam. Can ile hem cihan benim, dehr ile hem zaman benim. Gör bu latifeyi ki ben dehrü zamana sığmazam. Encüm ile felek benim, vahy ile melek benim. Çek dilini büyü epsam ol, ben bu lisana sığmazam. Zerre benim, güneş benim, çar ile pencüşeş benim. Sureti gör beyan ile, çünkü beyana sığmazam. Zat ileyim, sıfat ile, kadr ileyim, berat ile. Gül şekerim nebat ile, piste dehana sığmazam. Şehd ile hem şeker, hem şems benim, kamer benim. Ruhu revan bağışlarım, ruhu revana sığmazam. Tir benim, keman benim, pir benim, civan benim. Devleti cavidan benim, iğne vuana sığmazam. Yer gökü düzen benim, geri dönüp bozan benim. Cümle yazı yazan benim, ben bu divana sığmazam. Nara yanan secer benim, çarha çıkar hacer benim. Gör bu odun zebanesin, ben bu zebane sığmazam. Gerçi bugün Nesimiyim, Haşimiyim, Kureyşiyim. Bundan uludur ayetim, ayet-ü şana sığmazam. Allah Seyyid Nesimi'ye rahmet etsin. Değerli dostlarım, Allah'a hamdolsun, devletimiz var olsun. Allah Türk'ü korusun, ne mutlu Türk'üm diyene.